Bu herif de kim? Adı Polat Alemdar. Özelliği? Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi... Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. O sensin Ali. Anladın mı? Hiçbiri kimse bilmeyecek. Hiç kimse mi? Hiç kimse. Sen ne bakıyorsun be? Ha, bizi koruyacaksınız değil mi? Şu bak ya. Bir grup mafya gelip tepemize binsin, başka bir grup da gelip bizi korusun. İki yüzlü Yok hayır. Ne günlere kaldık be? Ne günlere kaldık? Lanet olsun. Hepinize lanet olsun. Sana bugüne kadar bir tek şey olmaz. Yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun? Ben Polat Alemdar'ım. Ali Can'dan değilim. Benim mu uygun yok lan. Sen Emin'in karşısına geçip, silahı doğrultup, nasıl kafasına sıktıysan, ben de devletin mekası için yapmam gerekeni sonuna kadar yaparım o kadar. Ne duygusu? Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin. Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım. Yataklarım. bir sürü şey duydum. Siz ne iş yapıyorsunuz? O zaman herkesin dediği doğru yani. Mafyasınız siz. Bir arkadaşımın kumarhanesi vardı. Sordum işlerin nasıl diye. Her zaman kumarhane kazanır demişti. Ama bu saydığın insanları doğduğumdan beri tanıyorum. Açıkçası korktum. Tanımadığından değil, yanlış tanıdığından. Bülent Bey, şahit olur musunuz? Ben bir şey görmedim abla. Bülent kim yendi? Sen yendin abi. Mesele oyun oynamak değil ya. Yani. Kazandığını tescil ettirmek. Ben hiç oyun oynamam ki kaybedeyim.